La boğulmuş amcaoğlu. Bu adam var ya buradan Gedelli sorunlarını çözüyor. Mucit mucit bu adam.
Ya vallahi o babanın mutluluğunu bir görseniz. Yani oğlu size dua ede ede babasını camiye götürdü.
Maşallah her yere yetişiyorsunuz vallahi. Ama onu bunu bırakın. Siz gelmiyorsunuz mu ya? İzin falan yok mu? Veysel, gelemiyorsunuz mu?
Ya Cemilem, e, bizim yani şu ara izin almamız zor gibi görünüyor ya. Biz bir de yeni adapte olmaya çalışıyoruz ya. Hani bu hafta gelemeyeceğiz gibi.
Nasıl gelemiyoruz ya? Ya ben seni çok özledim Ramazan. Ne yapacağız biz böyle sürekli görüntülü konuşarak mı hasret gidereceğiz? Yok mu yani bir hafta sonu tatiliniz?
Asuman ben de özledim. Vallahi beni biliyorum ışık hızıyla gelirdim ama buradaki durumları da biliyorum Asuman.
Elimizden bir şey gelmez diyorsunuz yani.
Ya vallahi yengelerim. Hani daha yeni geldik buraya. Şimdi adamlar da bütün imkanları serdi önümüze. Öyle hemen hani izin alıp gelmek olmaz. Vallahi ayıp olur ya. Hani yol da kısa değil, uzun. Öyle gidip gelmek de olmaz. O yüzden ama bak merak etmeyin. Allah nasip ederse bir sonraki hafta gelebiliriz.
Haftaya kadar dakika sayacağız o zaman.
Selamun aleyküm. Kimse yok mu? Taner abi.
Merhabalar. Şey birine mi bakmıştınız?
Merhabalar abla. Taner abigile bakmıştım da ben. Osman benim adım. Sivas'tan geliyorum.
Memnun oldum Osman. Ee, şey, mevzu nedir?
Ben Taner abigilin hayranıyım abla. İnternetten bütün icatlarına baktım. Geçenlerde de televizyonda gördüm. Yanında çalışacak genç mucitler arıyorlarmış. Benim de birkaç tane icadım var da onları gösterecektim.
Anladım.
Bu çapıyı ben yaptım abla. Nasır önleyen çapa. Sap kısmında yumuşak silikon var. Tarlanı çapalarken eli acıtmıyor. Daha beş altı tane icadım var. Onlar daha önemli icatlar, makineler filan. Ağır olduklarından dolayı yanımda getiremedim. Köyde kaldı. Ama hepsinin videosu var yanımda.
Anladım vallahi eline sağlık, çok da güzel olmuşlar da. E, Tanerler yok burada.
Yoklar derken? Ne zaman gelirler?
Yani bilmiyorum ne zaman gelirler ama onlar gittiler. Artık şehir dışında çalışıyorlar. Ya burayı da kapattılar.
Nasıl ya? İyi de. İyi de ben. Ne yapacağım şimdi?
Vallahi ne diyeyim bilemedim. Hani gideli çok da olmadı ama durum bu. Acil bir şey varsa arayalım ama.
Yok abla, hiç zahmetlik vermeyeyim ben. Hayırlı günler.
Size de.